Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dün bir salaklık yaptım. TL yükledim. Ve bilgisayarın son hali. Ama konumuz bu değil. Bugün Roblox'ta PUBG Mobile oynuyoruz. Sanırım virüs yükledim. Ama şimdi oyunun içinde görürüz onu. Bismillah hadi. Aa, çok kasıyor. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Bakalım. Yine aynı performansın abi. Şimdi aşağı atlayalım. Güzel güzel. Tam kasma yok. Şimdi arkadaşlar PUBG Roblox ama PUBG. PUBG'de bundan indirmek var mı diğer? Ne sıkıyorsun lan? Yine de aha, onu da öldürdüler. Allahu Ekber. Şimdi paraşütle ben şöyle fake atalım ki. Şimdi bizi sıkmaya çalışacaklar. Ben su silahı çok seviyorum. Güzelmiş arkadaşlar. Kilit merhabacı. Aha, ben de intikam aldı. Şu evin çatısını atlayacağım bile bile. Tamam. Şimdi 3'e basalım. Evet arkadaşlar. Oyuna da. Aa, yeminle aynı PUBG gibi. Ya bak şu merhabacı var ya. Merhaba. Oldu bu arada Osman. Şu ne? Aa, KM 47. Şimdi bittiniz oğlum siz. Ya. Pompalıyla oynuyorlar. Ya abi bize pompalı bu mu? Tamam. PUBG'de bu pompalı diye geçiyor sanırım. Ha, şimdi anladım bunun nasıl vurduğunu. Arkadaşlar şu an onlar bitti, haberleri yok. Aynen dürbün varmış. Öldü. Polat Alem. Aa, öldü. Ha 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 ha.
Öldü. Oha! Ne olur orayı, ne olur buraları bir yere in. Arkadaşlar tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Şimdi nerede onlar? Şuna bir vuralım. Ne? Şu an beni bulan neyse gerek yok. Lan neden paraşütle geziyor? Oha! Güzel oyuncağı bu. Su içtim arkadaşlar. Şimdi ben arkadaş olmaya deneyeceğim. Acaba olabilecek miyim? Olurum ya. Neden olamayayım ki? Şimdi dur, beni öldüren oydu değil mi? Şimdi öldü. Beni öldüren kimse benden beni öldüremez. <laughs> Gel. Hadi gel. Benim keskin nişancılığımla kimse oynayamaz. Lan dur bir olduğun yerde. Iskaladı. Anne! Lan ne bakıyorsun Allah aşkına? Ben buradan da çıkarım. <laughs> Ah gitmiyor, hile var. Ölmesi lazım. Öl artık. Öl artık. Öl artık.
Abi bu hile. <laughs> Nereden geldiğine bakıyor. Buradan geliyor salak. Ha. Şimdi benim. Allahu Ekber. Lan sıkıştık. Ha. Bu sefer şu tepeye atlayacağım. Orada mı hala? Korkudan gelemiyor. Abi ben de öyle yapardım yani. Korkudan gelemiyor adam. Ha oradan geldi. Ben hatırlamıştım umarım. <laughs> Wow. <laughs> Yukarıdan sıktı. Fake atalım da oraya iniyor gibi yapalım, oraya sıksınlar. Öf. Sıkaladık. Hayır. Ah. Çakır öldü. Aklıma Kurtlar Vadisi pusu geldi. Hayır. Dur dur dur, anlaşabiliriz, dur dur. Anladın? Hayır hayır. Anlamadı salak. Lan ben anlamadım mı gerçekten? Ben öldürsün. Şimdi o da yedi. Şimdi öldü o. Oradan mı sıkıyor? Gel. Gel. Gel.
Gel. Hadi. Kafasına kafasına. Lan yeter lan. Buraya bir adam gelsin hadi, ben ne yapacağım biliyorum hadi. Gel lan. Mal abi tüfek. Ya of abi şu an dördüncüyüz. Şimdi onlar öldü. Oğlum yeter ya, yeter artık yeter. Havada vuruyorum. Ben aslında ben vuruyorum. Gel gel gel. Gel bile bile gel gel. Gel hadi gel. Gel gel. Gel sen gel. Sen gel gel gel. Gel sen oğlum. Gel. O tüfekle bedem vuruyor. Ben hile olmasın diye. Adam gibi oynuyor. Bunların yaptığına bak. Ya. Bak bu adam gibi oynadı. Kafama vurdu. O ne yapıyor? Tarıyor. Ben de tararım. Taramak çok kolay. Aa! Kafalarını karıştırayım da biraz. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Hatırladın mı beni? Hatırlamışsındır. Öyle olduğun yerde durmayacaksın. Yanıma biri geldi. Kilit daima bilmem ne ne ne.
Gel. Gördünüz mü? Son anda fark ettim. Bak şu kilit ayrı var ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama iyi bakın. Hadi görüşürüz. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay.